Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin T V'den herkese merhaba. Ben editör Bay Joker. yirmi yedi Eylül Cuma karşılaşmalarını değerlendirmek için karşınızdayım ve videonun sonunda size ideal bir kupon sunacağım. Ve Cuma günü size bir yarışmamız var. Onu da sizlere sunuyorum. Milan Lecce karşılaşmasının alt mı üst mü tahminini bilen üç değerli dostumuzu Joker Pro, yani yarı profesyonel seviyedeki grubuma dahil edeceğim. Yönetmenim ekrana verirse paketlerimizi de tanıtmak istiyorum. iki yüz elli T L değerinde Joker yarı profesyonel seviye, yani benim yönettiğim günün kale karşılaşmaları, günün standart kuponu ve haftada iki gün yüksek oranlı kupon denemeleri vesaire vesaireler içinde olabiliyor. Canlı tahminler o gün bültenine bağlı. Bugün değerinde hamburger fiyatına bir aylık üyelik hizmeti veriyoruz. Ve bir diğer grubumuz Bay Tahmin'in grubu full paket. Onun da beş yüz T L gibi bir yani çerez parası niteliğinde bir fiyatı var. O da güzel şekilde yoluna devam ediyor. Yurt dışı kasasında yirmi beş bini buldu. Onu da ekrana verirsek editör dostum sevinirim. Kasa katlamada bu ay dördüncü kez kasayı katlamaya başardı editörümüz ve altı bin beş bin arası kazançlarla bin beş yüz iki bin baremlerle başlayıp dört kere bunu başarmış olması gerçekten olağanüstü bir başarı olduğunu düşünüyorum. Evet, gelelim bugün bizi neler bekliyor. Sivas, Başakşehir, Borussia Dortmund, Bochum, A C Milan, Lecce, Paris, Lens ve Sporting maçı Rennes pardon. P S Paris, Rennes ve Sporting Lyon karşılaşmalarıyla bültenimize başlayacağız. Onun öncesinde kanalımıza abone olduysanız size çok çok teşekkür ediyorum ve videoya da bir like atarsanız çok şey kaybetmezsiniz, daha çok kazanırsınız diye düşünüyorum. Bizi de bu işe motive eden şey beğeni ve abone olmanızdır. Son zamanlarda bir düşüş vardı. Ondan sonra bir çıkışa geçtik. Spor Toto videosunu yapay zekaya seslendirmek zorunda kaldım. Çünkü emeği karşılığını bir türlü maalesef göremiyoruz. Yani o kadar maç izliyoruz, analiz çıkarıyoruz ve on beş tane tahminde bulunuyoruz ve yüz beğeni gelmedi. Ve bu spor bu haftaki Spor Toto tutmadı. Herhalde dört yüz beş yüz izlenmelerde kalacak. Olsun, canınız sağ olsun. Biz elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışacağız ve hafta sonu Bay Tahmin'e görüşeceğim. Yani ben Toto yapıyorum, yapmıyorum değil ama Toto'nun piri olan Bay Tahmin yaparsa daha farklı neticelere varmış oluruz diye düşünüyorum. Ve yeni olan abonelere de şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum.
İlk başta Sivas Başakşehir. Biliyorsunuz şimdi Sivas kapanan bir takım. Kendinden daha iyi bir takımı gördüğü zaman kapanıyorlar. Ve burada da öyle Başakşehir'i karşılayacak, karşılayacaklarını düşünüyorum. Bol gollü bir karşılaşma beklemiyorum. Buradan ne bahis vereceğim az çok bellidir. Başakşehir'in de deplasman karnesi belli. Yani Rize ile bir bir kaldı. Bodrum'u bir sıfır yendi. En son Samsun'a iki sıfır yenildi. Yenmek zorunda olduğu bir karşılaşmayla da karşımızda bulunuyor. Kısır geçmesini beklediğim, seyir zevkinin çok olmayacağı bir karşılaşma bekliyorum açıkçası. iki buçuk alt diyorum. bir elli beş bir gibi bir oranı var. Çok da fazla tartışacak bir karşılaşma olmadığını düşünüyorum. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirsin. Borussia Dortmund Bochum karşılaşmasında da Dortmund'un biliyorsunuz bir Stuttgart hezimeti var maalesef. Yani Nuri hocamıza buradan başarılarımızı gönderiyoruz. Umarım daha iyi yerlere gelir ama ve lakin son çıkmış olduğu karşılaşmada yani Stuttgart'tan beş yemesi hiç beklenmedik. Hesaplarda olmayan bir şey. Yani farklı bir skor çıkarsa Nuri Hoca ile bakarsınız yollar bile ayrılabilir. Türkiye'de olsa yüzde yüz verirdim bunu ama Almanya'da ne olup ne olmayacağı çok da belli olmaz. Aralarındaki son karşılaşmada Borussia Dortmund üç bir ve ondan sonra deplasmanda Bochum karşıladığı zaman Borussia Dortmund bir bir, bir bir yani bir Dortmund tam anlamıyla son beş altı karşılaşmasında öyle bir üstünlüğü de bulunmuyor. Ben bu karşılaşmada bol golleri izleyeceğimizi düşünüyorum ama Bochum tarafından gol atmasının biraz zor olduğunu düşünüyorum. E, son iki maçı da atmayı başardı. Borussia Dortmund da son iki karşılaşmasında gol yedi. Ben sadece golleri Borussia Dortmund tarafından bekliyorum. E, Avrupa'da olsaydı mesela Bochum'un yarı kazanamaz tercihine gidebilirdim ama yurt içinde burada oran açılmış. Velhasıl kelam ben riske gidiyorum. Siz artık üst yani iki buçuk üstüne bile bir yirmi üç açılan bir maçta çok bir şey beklenmemediğini düşünüyorum. Büyük maç olduğu için yani biraz da inanıyorum ama riskli bir tercih. Yani her inandığımız gelse zaten kain olur çıkardık. Ben karşılıklı gol yok bir doksan iki gibi bir orandan aldım. Kafanıza atarsa bu şekilde değerlendiririz. Milan Lecce karşılaşmasına geçelim. Bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. Milan zaten çıktığı bütün karşılaşmaları üst yapmasını başardı. Her ne kadar bütün karşılaşmalarında galip gelmeseler de beraberliklerde ve mağlubiyette bu takım bir şekilde üç gol baremine ulaşıyor Lecce'de. Hani geçen seneden bir ışık tabii ki de yok. Onların en büyük başarısı Parma. Yani çıkışta olan bir takımla kendi yerlerinde iki iki kaldığı kartların havada uçuştuğu bir karşılaşma. Ee, büyük takımlara karşılaştılar. Evet, Atalanta dört sıfır içeride, deplasmanda Inter iki sıfır mağlup oldular. Ve şimdi de Milan'la karşılaşıyor. Lecce açısından yani kötü bir baş fikstür diyebilirim açıkçası. Velhasıl kalam ben iki buçuk üstte gideceğini düşünüyorum. İki tarafta goller atabilir ama ben buna bakmayacağım. Ben iki buçuk üstünde Milan'ın kazanacağını düşünüyorum. bir altmış dokuz gibi oranlar kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum.
Bir diğer karşılaşmamız Paris Rennes. Şimdi Paris bir e, beraberlik yaşadı Reims karşılaşmasında deplasmanda bir bir ama içeride bol gollü karşılaşmalar izletiyor. Ben de bu gollerin ışığında karşılaşmada zaten golleri bekliyorum. Yani Lens karşılaşmasında Rennes'te bir bir kaldı. Onun da genel itibariyle maçları zaten bir şekilde üste çıkıyor. Ee, yani ille goller geliyor ve bu gollerin ben Paris odaklı olduğunu düşünüyorum. Size fark etmez. Yani yeseler de olur. Yani Paris'te gol her an yiyebilecek bir takım olduğunu biliyoruz. Geçen senelerden de geriden gelmeleri falanları filanları olan bir takım. Velhasıl kalam iki buçuk üstünde Paris'in kazanları bir elli sekiz bana yeter. Siz de bana yeter derseniz bu şekilde bir kombin oluşturabilirsiniz. Bol şanslar. Şimdi Lisbon karşılaşmasında da biraz orana gideceğiz. Tabii ki Lisbon gol olup yağıyor. Gerek Avrupa gerek liginde olsun. Zaten nabani bir şekilde yoluna devam ediyor. Son iki karşılaşmasında da üç gol baremine ulaşan bir Sporting bulunuyor. Estoril karşılaşma, Estoril'e baktığımız zaman onda son karşılaşmaları yok. iki iki kaldı. Onun haricinde çok gollü karşılaşmalar yok. Ligin ilk haftasını saymazsak yani ilk elin günahı olmaz derler. Onlar da o modda başlamış olabilirler. Velhasıl kelam ben ilk yarıdan bir buçuk üstünde bir gol bekliyorum. Ne kimin attığı, nasıl olduğu beni çok da alakadar etmiyor açıkçası. Deplasmanda olduğu için biraz riskli bir tercih. Bunu tercihten kaçınabilirsiniz. İlk yarı Lisbon'un golüne de gidebilirsiniz ama ben bir buçuk üstünde gitmesini bekliyorum. Oran da açılmış bir sıfır beş gibi Lisbon'a. Ben riske gidiyorum. bir buçuk üst diyorum. bir doksan gibi bir oranı bulunuyor. Bir videonun daha sonuna yaklaşıyoruz. Yaklaşmadan önce size iki kelam etmek isterim. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zillerini açarsanız gerçekten bize çok büyük desteklerde bulunmuşsunuz, bulunmuş olursunuz. Daha önceki gibi yarışmalar yapmak istiyoruz aslında. Formadır, toptur, eldivendir dağıtacağız tabii ama önce şu beğenileri ve yorumları kanalımızda göreceğiz. Şimdilik bir iki hafta daha bandında soruları bilenleri gruplarımıza dahil etmeyi düşünüyoruz. Bir haftalık, iki haftalık alımlar bize hiçbir şey kaybettirmez. Size daha aksi takdirde bildiğiniz takdirde kazançlar sağlayabilir. Dediğim gibi V I P gruplarımız yoluna tam gaz devam ediyor. YouTube topluluk kısmından gün ve an an bütün sonuçlar paylaşılıyor. YouTube topluluğa da bekleriz. Instagram adresimize bekleriz. Ücretsiz Telegram kanalımıza da bekleriz. Orada da hafta sonları ufaktan da olsa paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Instagram adresimize zaten günün en güvendiğim karşılaşmaları paylaşıyorum. Sadece herhalde Perşembe günü paylaşmayacağım. O da yani çok vaktim yok. Dışarı çıkmam gerekiyor. Video dün gelmedi. Dün yapmak isterdim. Şiddetli bir baş ağrısı oldu ve geçmedi. Bütün günümü zehir etti. Maalesef o günümüzü uyuyarak geçirdik. Arada böyle sağlık sorunlarımız veya keyifsiz olduğumuz zamanlar oluyor. Keyifsiz olduğumuz zamanlarda güzel videolar çıkmadığı için de artık ekran karşısına çıkmıyoruz. Tahminlerimiz her zaman olacak. Sizin karşınıza çıkmasak da tahminlerimizi vererek yapay zeka, yapay zeka seslendirmesi dahilinde videolarımız devam edecek.
Artık kanalımıza abone olup e, tahminlerimizi de içinden ayıkladığınıza göre vedalaşma zamanı geldi çattı dostlar. Bir sonraki videoma da beklerim. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açınız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir hatamız, bir kusurumuz olduysa da hakkınızı helal edin diyorum. Bye bye amigos.